Merhaba, Tezgah'a hoş geldiniz. Öyle miymiş'in üçüncü bölümünde beraberiz. Merhaba Ersin.
Merhaba.
Ne yapacağız bugün, anlat bakalım.
B harfine geçtik.
Geçen sefer altının doğuşunu e, sana bakmak için söz vermiştim ama ona zamanım olmadı. Yine sözüm olsun, diğer programda, başka bir programda diyeyim, yine söz verip tutmamış olayım. Başka bir programda mutlaka anlatacağım sana onu, tamam mı?
Yani bu dürüstlüğünden dolayı seni affediyorum.
Rica <laughs> ederim, evet.
Çok şıksın.
Söyle.
Ee, sanki Versailles Sarayı'nda bir balo var ve <laughs> sanki bu akşam oraya uçacakmışsın.
Çok teşekkür ediyorum.
Bam teline basmakla başlayalım mı?
Başlayalım. Bugün B harfinden konuşacağız. Bam teli biliyorsun bir tel. <laughs> E, e, tel çalgılarda bulunan bir tel ve e, en yüksek sesi, en gür sesi çıkartan en kalın tel. E, bam teline vurduğunda, yani çektiğinde o ses e, gür bir şekilde çıkıyor. Bam teline basmak da e, bir insanı sinirlendirecek, üzecek ya da onu işte böyle yumuşak karnından yakalayacak bir şekilde onu üzme marifetine deniyor diyelim. Öyle bir söylemde bulunulduğunda, harekette bulunulduğunda, bulunulduğunda ne kadar zor kelimelerimiz var Türkçe'de. E, bam teline basmış oluyorsun çünkü o da sinirleniyor ve e, yüksek sesle e, bağırmaya başlıyor ya da bağırmasa bile yani böyle bir hezeyan içerisine giriyor. O bam teli oradan geliyor.
Peki illa birinin bam teline basıp basmadığımızı anlamamız için o kişinin bağırması mı gerekiyor?
Ya hayır, bağırması gerekmiyor. Bu tabii ki bir e, hani eşleşme kurma bakımından böyle söyleniyor ama son derece sakin bir şekilde de sana çok yüksek tepkiler verebilecek insanlarla karşılaşacaksındır diye tahmin ediyorum, hepimizin olduğu gibi. İlla da bağırmaya gerek yok zaten, bağırmayalım da.
Umarım kimse bizim bam telimize basmaz.
Evet, ben de öyle ümit ediyorum.
Şimdi, şimdi ikinci temenni e, deyişimiz gelsin.
Neymiş acaba?
Başın sağ olsun.
Evet, başın sağ olsun, üzücü bir kelime. Aslında çok da mantıklı geliyor insana duyduğunda. Allah rahmet eylesin, senin başın sağ olsun, yani Allah sana uzun ömür versin e, gibi. Buradaki başı bir yani kafa, gövdemizdeki bir hani veya bir can olarak düşünürsek senin başın sağ olsun gibi. Ama aslında böyle değil. Baş aslında Türkçe'de yara anlamına geliyor. Yani eski Türkçe'de yara anlamına geliyor. Sağalmak kelimesinden geliyor aslında diğer kelimede. Diyor ki yani başın sağ olsun, diyor ki yaran sağ olsun, yani yaran iyileşsin anlamına geliyor aslında. Bu başın sağ, sağ olsun kullanımı zamanla başın sağ olsun şekline evrilmiş. Biz de böyle kullanmaya devam ediyoruz. Aslında yani yaran iyileşsin. Evet, üzüntülüsün, bir an evvel yaran iyileşsin gibi bir anlamı var.
Bunu da mesela çok merak ederim. Gözümde canlandırmaya çalıştığımda da hiçbir zaman ve acaba hikayesi ne tahmin edemeyeceğim çok enteresan deyişlerden biri.
İnşallah bildiğim bir şeydir. Söyle bakayım.
Burnundan fitil fitil getirmek.
Bak bunu biliyorum. Bunu araştırdım. Bunu sana anlatayım. Şimdi burnundan fitil fitil getirmek de çok aslında üzücü bir hikayesi var o da dinleyince. Şöyle eskiden bir işkence yöntemi olarak bir ipe düğüm atılıp o düğüm insanın burnundan sokulup ağzından çıkartılırmış. Düğüm atılarak geçirilen ip sonrasında böyle ileri geri hareket ettirilerek, yani o burunda o hareket bir işkence yöntemi olarak kullanılırmış, öyle söyleyeyim. Tabii ki bu işkenceye maruz kalan insanın da burnundan bir nebze bir miktar kan gelirmiş. E, bu kanın miktarını ifade etmek için söylenen bir kelime bu, fitil. Fitil aslında dirhemin on altıda birinin on altıda birinin on altıda biri aslında, öyle söyleyeyim sana. sıfır nokta sıfır yüz yirmi beş gram kadar bir miktara fitil deniyor. Burnundan fitil fitil gelmek, yani o işte işkenceye maruz kalacak kadar zorlanmak anlamına geliyor. Yani öyleymişçesine zorlanmak ve kötü bir duruma düşmek ve bununla ilgili acı çekmek anlamına geliyor. E, burnundan fitil fitil gelmekteki fitil de dediğim gibi sıfır nokta sıfır yüz yirmi beş grama karşılık geliyor.
Bu fitil e, adamın burnuna soktukları şey değil değil mi? Yanlış anlamıyorum.
Hayır, hayır değil işte. Biz tabii fitil, <laughs> evet öyle kullanımları da olduğu için insan öyle olduğunu düşünebiliyor ama hayır, bildiğimiz fitil gibi bir şey değil. Fitil bu ağırlık birimine verilen ad. Yani bu dirhemin on altıda birinin on altıda birinin on altıda biri oluyor galiba, yine yanlış hatırlamıyorsam. Onu o sıfır nokta sıfır yüz yirmi beş grama verilen ad fitil. Yani fitil fitil mesela işte dam, yani damla olduğunu düşünürsek onu işte burnundan damla damla kan geldiğini aslında ifade etmek için söylenen bir söz.
Anladım. Bilmukabele benim çok merak ettiğim e, kelimelerden bir tanesi, yine muhtemelen Osmanlıcadan geliyor. Nasıl söylendiği konusunda da e, şüphelerimiz olan kelimelerden bir tanesi. Hadi bunu konuşalım.
Evet, şimdi bilmukabele deniyor, mukaveleden e, hareketle falan ama
Bilmukabele diyen var.
evet, o da bin mukabele diyen var, bil mukavele diyen var. Çok çeşitli şekillerde söyleniyor, doğru. Ama doğrusu bilmukabele. E, aslında bir el mukabele. El, şimdi çok detayına gir, girmeden anlatayım. Arapçada bir ön takı gibi bir şey, öyle söyleyeyim. Arapça bilenler beni tabii taşlamasın ama yani öyle anlatayım.
Bil hakika var mesela.
Evet, şimdi zaten bir e, bilhassa var, aynen.
Bilhassa var.
Arapçada önüne geldiği kelimeye birliktelik eki katıyor. Yani ile gibi düşün. Bilmukabele de burada, yani bir el mukabele karşılıklı olarak aynen gibi e, bir kullanımı var. Şimdi örnek vereyim, mesela dedin ki programın başında işte e, çok şık olmuşsun, sanki bir Versailles Sarayı'na gider gibisin gibi bir şey söyledin <laughs> yanlış hatırlamıyorsam. Yani ben mesela çok şık olmuşsun dedin ya, sen bilmukabele, e, öyle sen öyle söylediğinde ben de bilmukabele şeklinde cevap verdiğimde bu e, teşekkür ederim, e, siz de aynı şekilde şıksınız anlamına gelen bir kelime. Bilhassa da yani şöyle anlatmıştım, bir içerik e, anlamı katıyor diye. Hassa özellik demek, yine bir el hassa diye aslında yazılıyor. O okunurken e, kendisi birleşiyor, bilhassa oluyor. O da özellikle anlamına geliyor. Bilhassa diye kullandığımız yani özellikle anlamına geliyor.
Hmm.
Böyle başka var mı aklına gelen?
Bizzat var galiba.
Ee, aynen bizzat da öyle. Zat zaten işte kişi demek. Yine işte bi el zat şeklinde yazılıyor. Orada işte harf değişimleri falan bir şeyler oluyor. Bizzat haline geliyor. Bizzat da yine kişisel olarak kişinin kendisinin e, yine orada bir içerme durumu e, anlamı katıyor. Kişinin kendisinin anlamına gelen bir kelime, doğru. Aynen.
Aslında orijinali bir elzat.
Evet, aynen öyle. Yani şöyle Almanca'daki artikel gibi düşün eli. Yani der die das gibi. Fransızca'da da yine e, kelimeler dişi ve erkek olarak mı ayrılıyor, öyle mi deniyor? Yani sonuçta e, farklı takılar kullanılıyor kelimeler için.
Hı hı.
Kelimelerin başına gelen takılardan biri gibi bir şey e, elde yani.
Bilfiil var. Mesela aklıma o geldi.
Tamam işte tam aynen aynı yerdeyiz. Yine aynı konunun e, kelimesi bu da.
Bu da şey mi? Bir el fiil gibi bir şey mi?
Kesinlikle öyle. Bravo. <laughs> Tamamen öyle.
Teşekkür ederim ya. Beni takdir ettiğin için çok mutlu oldum.
Ha, ben sevindim esas anlatabildiğim gibi düşündüm de o yüzden e, seni her zaman takdir ediyorum Ersin'cim. Yani gerçekten de bir el şeklinde başlayan ve devam eden kelimeler var. Dediğim gibi e, okunurken birleşerek okunuyor.
Süper.
Hı hı.
O zaman e, bir grup insan şu an sıradaki kelimeden çok mutlu olacaklar. Beşiktaş gelsin.
<laughs> Beşiktaş için iki tane hikaye var. Bir tanesi biliyorsun Beşiktaş'ta Deniz Müzesi de var. Ee, orası işlerle haşır neşir bir semtimiz. Barbaros Hayrettin Paşa zamanında gemilerini bağlamak için Beşiktaş'ın deniz kenarına beş tane taş diktirdi ve Beşiktaş'ın da adı buradan geldi diyorlar. Bir de daha dini bir e, anlatım var. E, oradaki bir kilisenin papazının işte kutsal bir beşik getirdiğini ve o beşiğin orada taşındığını, e, durduğunu yani orada muhafaza edildiğini ve bu sebeple de Beşiktaş'ın adının bu beşikten e, geldiğini söyleyenler de var.
Bir tane benim çok sevdiğim, hatta bir dönem doksanlarda e, popçu olan bir hanımefendinin de ismi olan e, bir kelime gelsin.
Ki
Bendeniz.
Bendeniz. Ben de çok severdim. Gerçekten doksanlar popu zaten baştan aşağı mükemmel bir dönemdi, çağdı. Biz dinleyebildiğimiz için şanslıyız bence. Bendeniz
Ben bu arada bendeniz'i kelimenin kendisinden daha çok severim.
<laughs> Doğru. Ben de öyle. Çok da kullandığım bir kelime değil çünkü benim de Bendeniz ama Bendeniz'in şarkılarını dinliyordum zamanında.
Kulakları çınlasın.
Evet, tabii ki. E, son derece tatlı bir gerçekten insandı. Yani biz öyle görüyorduk en azından gençliğimizde.
Siyah küt saçları vardı.
Evet, aynen öyle.
Üstelik dudakları da çok güzeldi.
Tarzı da böyle bir şeydi değil mi?
Evet.
Dudakları mı güzeldi?
Dudakları da çok güzeldi. Dolgu yoktu o dönem.
<laughs> Evet tabii işte her şeyin samimiyetinin de ne kadar insanı etkilediğini belki buradan da anlayabiliriz. O zaman her şey daha gerçekti. Doğru söylüyorsun.
Sende de dolgu yok. O yüzden sen de çok güzelsin.
Bende de yok. Evet. <laughs> Teşekkür ederim. Bilmukabele. <laughs> Hemen yerinde kullanalım.
Bendeniz çok merak ediyorum ne açıklama yapacaksınız.
Evet, evet Bendeniz. Ee, şöyle sanki işte ben Deniz e, gibi anlaşılıyor ama öyle değil. Ben de aslında köle demek. Köle, bağlı, bağlı kişi anlamına geliyor.
Hangi dilde köle demek?
E, zannediyorum Arapça, Arapçadan geliyor ya da Farsçadan.
Ben yanlış hatırlamıyorsam Farsça.
Farsçadan geliyor diyelim o zaman. Bendeniz de köleniz, yani sizin köleniz, hizmetkarınız anlamına geliyor aslında. Karşıdaki kişiye saygı belirtmek amacıyla kullanılan bir, e, hitap biçimi, söz biçimi. Aslında karşıdaki insanı yüceltmeye, e, yönelik bir söz biçimi. Şimdi mesela düşünüyorum şeyde de var. Böyle İngilizce yazı metinlerin altında böyle e-mail gönderirken falan mesela yours yazarlar. O da işte yine aynı anlama gelen bir kullanım aslında. Şimdi aklıma geldi, onu da söyleyeyim dedim.
Çok teşekkür ederim bu ekstra bilgi için.
Rica ederim.
Çoğu kez yanlış kullanılan bir e, deyiş var. Boylu boslu.
Evet, yani boylu boslu. Şöyle aslında bunun tam olarak yanlış olduğunu da söyleyemiyoruz. Bu kullanım da var.
Boylu poslu
Boylu poslu var, evet. İkisi de var aslında.
şeklinde yanlış kullanıldığını düşünüyorum ben.
Şöyle ikisi de var. Boylu poslu şu an T D K'da da var. Yani kabul, e, görmüş bir, e, ikileme aslında. Yani
Ama biz o kadar ısrar ettik ki boylu poslu da. Adamlar ne yapsın?
<laughs> olabilir.
<laughs> Kabul ettiler ya.
Evet, yani hani bir türlü düzelmeyince artık onu kabul etmek sonucuna varmış olabilirler.
Ne yapalım, halk bunu istedi değil.
Bu <laughs> yani halkın istediği her şey keşke kabul oluyor olsa. Ama tamam, bu da güzel bir başlangıç. Pos aslında mesela şey için pos bıyık denir. Yani bıyıklar için kullanılan bir şey aslında gür anlamına geliyor benim bildiğim. Yani boy, pos buradaki hani zannediyorum söz seslerin birbirine yakın olmasından kaynaklı bu şekilde kullanılmış.
Hmm, benim bildiğim pos, yani ben posun ne olduğunu bilmiyorum ama bildiğim posun hiç konumuzla alakası yok.
Ee, senin bu şey mi?
Ee, point of sales, satış noktası, hiç alakası yok.
Point of sales, evet. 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 Yani boyla tabii bir alakası olabilir belki uzun boyluysan.
Boy pos.
<laughs> Yani öyle bilmem, bilemedim şimdi öyle bir şey, şey kurdum. Ama yani sonuç itibariyle belki böyle boy bos demesi de belki zor mu geldi acaba insanlara? Boy post diye söylemişler. Yani bu kabul gören bir kullanım aslında. Dediğim gibi T D K'da da var ama boy bos aslı.
Hikayesi ne? Boy ne demek?
Boy yerden yükseklik demek. Yani bizim bildiğimiz boy demek. Ama
Peki şeyle bir alakası olabilir mi? Bu eski Türklerde e, boy, boy işte bir şekilde klan, kabile, boy, bununla bir alakası olabilir mi?
boda mıydı? Onu mu diyeceksin?
Sülale.
Olabilir tabii ki. Onunla da bir alakası olabilir. Yani böyle şey mi diyorsun? Hani arkası kuvvetli anlamında, yani heybetli anlamında mı söylüyorsun?
Yani işte bir bağlantı kurmaya zorluyorum kendimi.
Zorlarsak kurabiliriz. <laughs> Her türlü bağlantıyı kurabiliriz. Olabilir tabii ki. Ama ikisinin de yani hem boyun hem bosun bod, bod kelimesine galiba dayandığını hatırlıyorum şimdi. Bod kelimesine dayanıyor olabilir. Onların ikisi de zaten aynı kökten gelen kelimeler aslında. E, sadece dediğim gibi bir tanesi pos olarak kullanılmış. Oradaki ikileme boy bos aslında ama bir boy pos olarak kullanmışız. Boylu poslu şeklinde, yani böyle heybetli, işte uzun boylu, cengaver erkek arkadaşlarımız için kullandığımız <laughs> kelimeler.
Yani benim için kullanamayacağın kesin.
<laughs> Yani benim de uzaktan yakından ilgim yok.
Peki.
Evet.
Peki. Bedava.
Bedava, hemen şöyle kısaca söyleyeyim. Badava, badavadan geliyor olması lazım. Yel getirdi demek aslında. Yani öyle durup dururken yel getirdi. Herhangi bir emek sarf etmeden kazandığın, aldığın şeyler için, e, kullanılan bir kelime. Bedava.
Geçen haftaki programa gelmemiştin. Seni yel almıştı ben şimdi. <laughs> Şimdi onu hatırladım.
Beni yel aldı, sen de oturdun mu burada? <laughs>
Ay, o çok iyi değil miydi ya o dizi?
Hangi dizi?
Ya niye dersine çalışmadın? Beni yel aldı hocam gibi de.
Aa evet ya, gerçekten bunu söyleyelim. Bunu gerçekten söylemek istiyorum bizi izleyenlere. Dördüncü sezonun onuncu bölümü e, gibi dizisinde yazının nasıl e, doğduğunu ve nasıl geliştiğini anlatan çok güzel bir bölüm. Zamanı olan herkes izlesin. Nehre kapıldı.
Ha, nehre, pardon ya.
Yel aldı değildi o. O yüzden tam e, hatırlayamadım.
Pardon pardon evet evet nehre kapılmak pardon.
Nehre kapıldı. Olmadı nehre kapılırsın. Olmadı nehre kapılırsın.
Yel de alabilir.
<laughs> Yel de alabilir tabii ki. Aynen öyle. Ama izlemeyen varsa mutlaka izlesin yani.
Evet. Evet.
Gerçekten çok güzel bir bölüm.
Ben de çok sevmiştim. Bir sonraki yine nasıl telaffuz edildiği konusunda kuşkuların alıp yürüdüğü kelime geliyor.
Neymiş?
Beynelmilel.
Evet. Beynel, beynelmilel. Gerçekten çok zor söylemesi de aslında uluslararası demek.
Evet.
Beynelmilel. Bayn ara demek. Milal de milletin, millet kelimesinden gelen bir ifade. Yani ulus, ulusların arası işte beynelmilel, beylel milal. Değil mi? Yanlış söylemedim.
Beynelmilel.
Beynelmilel, beynel milal.
Milel, evet.
Evet, aynen öyle. Beynel çünkü bayn'dan geliyor. Yani Y N. Beynel, milal. E, milletler arası, uluslararası demek. Ya, uluslararası mükemmel bir kelime değil mi? <laughs> Bununla kıyaslandığında bence uluslararası demeyi tercih edebiliriz.
Hmm. Milelle millet arasında bir bağlantı var o zaman.
Var. Aynen öyle. Evet, zaten o kökten geliyor millette. Mil, mil kökünden geliyor millet kelimesi de.
O zaman sana çok basit bir kelime gönderiyorum. Basit.
Basit, basit, düzlük, ovalık, engebesiz yer anlamına gelen bir kelimeden türetilmiş bir e, bizim kelimemiz. İşte bizi çok zorlamayan şeylerle ilgili kullandığımız için aslında mantık olarak da son derece ilişkili.
Bu insanların çok sevmediği biraz negatif bir manaya gelen bir sıfattır ama basit çok hani zor bir şeydir.
Evet,
Biz biraz basitle bayağıyı birbirinden ayırt edemiyoruz.
çok doğru söylüyorsun.
İngilizlerin meşhur bir lafı var. Simplicity is grand perfection diyorlar. Ee, yani basitlik çok büyük bir mükemmelliktir.
Ne diyorlar yani? Mükemmelliktir. Çok doğru.
Yani çok zor olduğundan bahsediyorlar basitliğin.
Hı hı.
Biz biraz onu şey gibi algılıyoruz ya, hani basit insan, basit olmak.
Kelimenin kendisinin öyle bir anlamı oluşmuş aslında yıllar içerisinde. Biraz böyle bir olumsuz tınlıyor kulağa.
Ama aslında öyle olmak zorunda değil. Sonuçta kelimeler biz onlara ne anlam verirsek onları bize geri veriyor.
Kolay kolay anlamı da var, belki de o yüzdendir.
Evet, kolay anlamı da var.
Acaba basit yerine, yani olumlu anlamda sade, sadeyi karşılıyor mu? Basit, sade. Biraz sadeyi de karşılıyor, kolayı da karşılıyor.
Şimdi aslında ilginç bir kelime o.
O yüzden kafa karıştırıyor.
Yani mesela basic diye bir kelime var baktığında, işte bu tişörtler için falan filan da kullanılan, e, ya da işte bir şeyin en temeli, en başlangıcı ya da en özellik, özelliksiz demeyeyim de yani en, evet hani en sade olanı işte mesela basic, oradan da basitle belki bir ilişki kurabiliriz.
Giriş seviyesi, başlangıç seviyesi.
Yani aslında olabilir ama sadeyle tam olarak da belki de aynı anlama gelmiyor olabilir. Onu bir düşünmek lazım. Yani sade kullandığın her yerde basit kullanabilir misin mesela?
Bilmem.
Kullanamayabilirsin bence. Yani çünkü kelimenin öyle bir olumsuz anlamı oluşmuş seneler içerisinde.
Hadi başka bir deyişe geçelim.
Hadi geç bakalım.
Bulunmaz Hint kumaşı.
Evet, bunun hikayesi gerçekten acıklı bir hikaye. Hemen anlatayım. İngilizler rahat durur mu? <laughs> bin altı yüzlü senelerde Hindistan'ın bir bayağı bir bölümünü, yani Pencap hariç bir bölümünü sömürgeleştirmişler. E, Doğu Hindistan şirketiydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Onun aracılığıyla, evet.
Bak sen. Hiç yapmazlar aslında.
Yok, hiç olur mu? Hiç huyları adetleri değildir ama işte öyle denk gelmiş. iki yüz sene denk gelmiş, öyle söyleyeyim. <laughs> iki yüz sene boyunca Hindistan'ı bir güzel sömürgeleştirmişler bunlar. Oralarda Hindistan'ın belirli yerlerinde işte Pencap hariç böyle ticaret merkezleri kurmuşlar. Sonra buralarda Hint pamuğu çok kıymetli bir pamukmuş ve bu Hint pamuğunu işte toplatmışlar. Ondan sonra Hint işçilerine ve orada toplattıkları pamuğu da gemilerle İngiltere'ye getirmişler ve de orada dokumuşlar. Bir kumaş elde etmişler.
Hı hı.
Sonra tabii bu üretilen kumaşı kime satacaklar? Ve tekrar yine nüfusun yoğun olduğu Hindistan'a satmaya çalışmışlar bu kumaşı. Ama Hintliler bu kumaşı beğenmemiş. Yani herhalde belki kendi, kendi dokudukları kumaş muhtemelen çok daha güzel çıkıyordur kendi ellerinden. Dokuması dediğim gibi pamuğun İngiltere'de yapıldığı için o kumaşı beğenmemişler. Ya da belki işte İngilizlere, İngilizlere mi gıcık oluyorlardı neyse hani sömürgecilikten. Almamışlar yani, tutmamış kumaş, satmamış. E, bu kumaş tabii satmayınca na, ne yapacağız, ne yapacağız? E, İngilizler yine düşünmüşler ve şöyle bir çözüm bulmuşlar buna. Bu Hint kumaşını dokuyan Hintli işçilerin parmaklarını kesmişler. Özellikle de düğüm atamasınlar diye baş parmaklarını kesmişler. Şimdi tabii işçiler kendi Hint kumaşlarını dokuyamayacak hale gelince İngiltere'de dokunan kumaşlar satılacak, yani öyle düşünüyorlar. Bunun için dediğim gibi Hintli işçilerin parmaklarını kesmişler ve bir zaman sonra, yani Hintliler hala daha almamış anladığım kadarıyla kumaşları, bir zaman sonra Hint kumaşı bulunamaz hale gelmiş. Çünkü yapacak kimse de yok. Bu hikayeden hareketle işte bulunmaz Hint kumaşı deniyor. İşçilerin parmakları kesildiği için dokumaya devam edemedikleri ve o yüzden son derece az kalan Hint kumaşına ithafen.
Acıklı bir hikaye daha. Kafam şeye takıldı. Yine saçma sapan bir şeye takıldı.
Nedir? <laughs> Yok estağfurullah sen.
Bu İngilizler neden işte o pamukları alıp İngiltere'ye götürüp dokutmuşlar Hindistan'daki işçileri kullanmak yerine?
Muhtemelen oradaki sanayi daha gelişmiştir. Ee, belki taş, yani daha yüksek miktarlarda daha hızlı bir şekilde üretip satma amacındaydılar. Ee, orada Hindistan'da o sanayinin kurulması vesaire belki daha maliyetli gelmiştir bir gemi taşımacılığından. Belki öyle olabilir, şimdi düşündüm.
İşçilik İngiltere'de daha mı ucuzdu acaba?
İşçilik değil de teknoloji muhtemelen yerleşikti. Hindistan'da onu yapmaları daha zordu. Onları toplatmışlar. İşte herhangi bir mal, mal taşır gibi gemilerle taşımışlar. Kendi teknolojileriyle dokumaya çevirmişler. Ama şimdi diyeceksin ki şu an söylerken kendi kendime şey yaptım. Sonuçta Hintliler dokuma yapabiliyorlarsa sonuçta onu da dokurlar. Neden dokumasınlar? Ee, evet ama yani demek ki kendileri dokumak istedi.
İşte onu oraya takıldım.
Öyle öyle yazıyor. Kendileri dokumak istediler herhalde.
İlkecim, B harfini bitiremedik ama önümüzdeki hafta devam etmek üzere burada duralım mı?
Ersin efendim. Tamam, duralım. Tabii ki.
Çok acıklı bir hikayeyle ama gerçek bir hikayeyle bitiriyoruz bu haftayı.
Evet, gerçekten öyle oldu. Dikkat ediyor musun? Son derece acıklı hikayeler anlatıyoruz. Ee, tarih acıklı hikayelerle dolu.
Yani bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Biz deyişlerin, atasözlerinin ve kelimelerin kökeniyle ilgili bilgi veriyoruz.
Evet. Evet.
Dünya gözyaşı ve kanla dolu bir yer.
Evet.
Ee, keşke daha iyi olsaydı, daha iyi hikayeler anlatabilseydik.
Keşke.
Ama böyle ne yapalım?
Evet. Daha iyi hikayeler anlatmak umuduyla diyelim.
Üzgünüm.
Bugünkü programımızı bitirelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere. Ben yine tezgaha getirildim Ersin galiba.
Tezgaha getirildiniz.
Evet. İyi ki de getirildim. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.